Arkadaşlar, Vorcom S on iki tablette bir e, internet bağlantısı yaptık Wi-Fi ile. Şu anda bir hız testi yapacağız. E, ben de sizlerle beraber ilk defa görüyorum. Ne kadar hız alabiliyor merak ediyorum. Bizim buradaki şu anda hattımız e, yüz megabit e, ama cihazlarda e, kablolu bağlantılarda yetmiş beş sekseni biz çok rahat görebiliyoruz. Wi-Fi olan cihazlarımızda da telefonlarımızda falan kırk beş elliyi görebiliyoruz. E, şu anda modeme de e, uzak bir noktadayım şu anda. E, şu anda e, upload ve download hızı bu şekilde çıktı. Tekrar bir deneme yapacağım. Bakalım şimdi ne verecek. Evet. Şu anda operatörler e, internet hızlarını da e, bu koronavirüsten dolayı e, kısıtlamalar getirebiliyor. Bazen hatlarımız düşük oluyor. Şu anda yirmi altıyı rahatlıkla gördü. Evet, demin upload'da iki seksene iki altmışa çıkmıştı. Şu anda iki iki civarlarında kaldı. Tekrar başka bir tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.